Uyar Marina Sprint dört yüz on Parsun dokuz dokuz. İlk defa çıkıyoruz denize.
Evet, teşekkür ederiz.
Hadi bismillah dedik.
Hadi hayırlısı bakalım.
Saffet Bey'in bilgisi, tecrübesi, ilgisi muhteşemdi.
Erdemli Limonlu sahili.
Evet, biz de çok memnun kaldık. İlk seyrimize de başladık. Şu an çok dengedeyiz. Deniz de hafif dalgalı ama gene de gayet rahat gidiyoruz. Mahmut Bey de yanımızda.
Harikayız, mutluyuz. İnşallah güzel balıklar yakalayacağız.
Manevra yapalım. Bak o kadar da engel değil oturaklar.
Saffet Bey, iki kişi orada oturabilir mi rahat? Bir şey olmaz değil mi?
Oturur, oturur da dengesizlik olur, teknenin burnu aşırı kalkar o zaman.
Burnu falan kalkmaz. Ha.
Yoksa oturursun yani. Bak şimdi hız, geri dönüş daha hızlı. Dalgaya karşı gidiyoruz ya.
Evet.
Bak hızlandı şimdi gidişi mesela teknenin.
Evet.
Diyelim arıza ne verebilir? Ne yapabiliriz?
Tam iyi oturmamış bir yerde. Şunu da açıyorum su boşalsın diye. Bunu da göster. Bak abi.
Evet. Anlık su boşaltıyoruz.
Gördün mü abi?
Evet, o da güzel.
Bunu bırakırsan burayı çek abi. Bunu bırakırsan abi su gelebilir.
Evet. Aa, evet.
Gelsin, önemli değil.
Geri gidiyor.
Geri gelir, tamam mı? Bir miktar su dolar böyle. Ama motoru yürüttüğün zaman yeniden geri su boşalır.
O zaman kapatmakta fayda var onu.
Bak seyret. Gördün mü abi?
Evet.
Tekneni yıka, pisliğini at dışarıya.
Doğru.
Yeniden geri kapat. Bitti. Tamam.